Civardaki Türkmen obaları imdilik sessiz. Herkes Çavdar Obası'nın başına kim geçecek onu beklemekte.
Aliyar Bey geçerse evvela bizimle ittifak yapacaktır beyim. Çavdarlarla Kayıların gücü birleşince Türkmen obaları da bize destek olacaklardır.
Bu birlik Vasilius'un hesaplarını bozacak. İznik İmparatoru da güçlendiğimizi ve birlik olduğumuzu görünce rahatsız olacaktır.
Vasilius, Aliyar Bey'in seçilmesini istemeyecektir beyim. Engel olmak için elinden geleni yapacaktır.
Doğrudan müdahil olup sulhü bozmayı göze alamaz. Bizans oyunları çevirecektir. Bizden Laskaris'i istemesinin altında da bu neden yatmaktadır.
Beyim, bu Vasilius'un kenetlenmiş düşman istemediğini biliriz. Lakin demeye de dilim varmıyor. Emir Saadettin. O da bu işin bir parçasıdır belli ki. O ne yapmaya çalışır? Neyin peşindedir beyim?
Köpek bu. Bir fitne çıkarmazsa gözüne uyku girmez. Yine bir musibet var ve yine tam ortasında. Bize neler çektirdi evlat bilirsin. Allah yardımcın oldu da kurtuldun. Lakin bundan böyle köpeğe gereken ehemmiyeti veresin.
Köpek bana olan öfkesinden herkesle ittifak kuracak hale gelmiştir ana. Kaleye gidip Vasilius'la ne konuştu? Ne istedi, ne vaat etti? Bunları öğrenemediğimiz sürece tek gözümüz kördür ana.